Çok severek yapıyoruz. Özellikle bu pandemi döneminde evde oturup sıkılmaya hiç vaktimiz olmadan biz günümüzün büyük bir çoğunluğunu burada geçiriyoruz. Çok keyif alıyoruz. Arkadaşlarımız sayesinde, hocamız sayesinde güzel bir ürün elde ediyoruz. Evimizi süslüyoruz, başkalarının evlerini süslüyoruz, hediyeler yapıyoruz. Yeri geldiğinde sipariş alıp bir ek gelir de bize kazandırıyor. Yani ev hanımları için çok özellikle bu ek gelir kazandırması çok güzel bir olay. Hem kendimizi, boş vaktimizi dolduruyoruz, keyifli işlerimizi yapıyoruz. Ben bütün ev hanımlarına tavsiye ederim. Keyifli bir iş yapıyoruz burada.